Çocuklarda gözlük kullanım alışkanlığı nasıl kazandırılır? Bu gerçekten çok önemli bir konu. Peki gözlük kullanım alışkanlığını çocuğunuza kazandırmak için neler yapmalısınız? Erken yaşta gözlüğe başlamak önemlidir. Çocuğunuz ne kadar küçük yaşta doğru gözlüğe başlarsa bu gözlüğü o kadar çok kabullenecektir. Pozitif yaklaşım şarttır. Süper kahraman gözlüğü gibi gözlük takmayı eğlenceli hale getirmek çocuğu gözlüğe özendirmek için iyi bir yöntemdir. Rutin oluşturmak. Önce kısa sürelerle başlayıp gözü gözlüğe alıştırmak önemlidir. Alıştıkça çocuğunuza daha uzun saatlere karşı karşı çıkmayacaktır. Akran desteği. Gözlük kullanan diğer çocuklarla iletişim kurmasını sağlayın. Gözlük takmanın aslında normal olduğunu anlayan çocuk gözlüğe daha kolay ısınacaktır. Unutmayın, gözlükle görme kalitesinin arttığını ve renkleri daha iyi gördüğünü anlayan çocuk zaten onu asla bırakmayacaktır. Peki çocuklarda gözlük seçerken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Çerçeve seçimi çok önemlidir. Özellikle çocukların narin ve küçük yüzlerine uygun hafif ve dayanıklı malzemeler, titanyum ve plastik içerikliler özellikle bu tür çerçevelerin seçimi önemlidir. Çerçevenin burun ve kulak desteği iyi olmalı ve çocuğun yüz şekline uygun olmalıdır. Yoksa kemik gelişimini etkiler. Cam özelliği olarak çizilmeye dayanıklı kaplama yapılmalıdır. Çünkü çocuklar gözlüklerini yetişkinler gibi nazik kullanamazlar. Bundan dolayı mümkün olduğunca az çizilen kaplamalar yararlıdır ve görme kalitesi çizikler az olacağından dolayı daha iyi olacaktır.